Kıymetli izleyiciler, herkese merhaba. Şu anda Afyonkarahisar AK Parti İl Gençlik Kolları Başkanı, aynı zamanda da milletvekili adayı Sayın Ethem Karahan'la birlikteyiz. Kendisi Döğer kasabasında halkla bir araya geldi seçim çalışmaları kapsamında. Bizim de ricamızı kırmadı. Kendisine yönelteceğimiz sorular var. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Furkan'cığım. Teşekkür ediyorum. Seni de tebrik ediyorum.
Nasılsınız? Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. İyiyiz. Yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Bugün de Döğer'deyiz senin de bahsettiğin gibi. Bu vesileyle seninle de bir araya geldik. Çok mutluyuz. Seni de tebrik ediyoruz. Çalışmalarını takip ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler. Dilerseniz direkt sorularımıza geçelim. Daha önceki röportajlarımızda da yaptığımız gibi ilk olarak sizi tanımayanlar olduğu için de şöyle bir soruyla başlayalım. Ethem Karahan kimdir? Nerede doğmuştur? Nerede okumuştur? Hangi işlerle uğraşmıştır? Bir bahsedin.
Tabii ki de hemen bahsedelim. Ethem Karahan 1993 tarihinde Afyonkarahisar'ın Şuhut ilçesinde doğdu. 2006 yılında lise öğretimini tamamlamak için Antalya Aksu Anadolu Öğretmen Lisesi'nde okumaya gitti. Antalya'ya gitti. Akabinde lisans eğitimini Süleyman Demirel Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde tamamladı.
Isparta'da.
Isparta'da. Ve 2015'te Afyonkarahisar'a dönüp siyaset bilimi ve kamu yönetimi alanında yüksek lisansını eğitim görmeye başladı ve bununla beraber ticari faaliyetlerine başladı. Siyasete ilgimiz lise yıllarında başladı. Lise yıllarında okul öğrenci meclis başkanı olarak seçimlere girmiştik. İlk seçim tecrübemiz 14 yaşımızda okul öğrenci meclis başkanlığı seçiminde sınıf sınıf gezip elhamdülillah <laughs> o zaman zaferle sonuçlanmıştı.
Zaferle mi sonuçlanmıştı?
Okulda seçildik, ilçede seçildik ama Antalya merkezde de bir oyla seçimi kaybetmiştik. Antalya Öğrenci Meclisi'nde de bir oyla seçimi kaybetmiştik. Üniversite yıllarımızda ise öğrenci topluluklarında faaliyetlerimiz oldu. Fakültemizin çok eski bir topluluğu olan Ekonomi ve Yönetim Topluluğu'nda topluluk başkanlığı görevini icra ettik. Bu vesileyle bu tecrübeler bizi siyasette daha aktif görev almaya itti. Ve yüksek lisansla beraber, ticari faaliyetlerimize beraber 2015 yılında da Afyonkarahisar İl Gençlik Kolları'nda görev almaya başladım.
Tam olarak burada sizi bölmek istiyorum müsaadenizle.
Tabii ki de.
Devamında da 2018'de yanılmıyorsam Gençlik Kolları Başkanı olarak göreve başladınız.
Evet.
5 yıldır yaklaşık olarak 5 yılda geçti hatta yanılmıyorsam. Görevdesiniz. Net bir soru belki sizi biraz zorlayacak ama Afyonkarahisar gençliği ne kattınız? Faydalarınız neler oldu? Ne tür çalışmalar yaptınız? Sizden öncesi ve sonrası nasıl oldu?
Şimdi öncelikle şunu ifade etmek lazım. Siyasi partinin Gençlik Kolları Teşkilatı sahada görünür, aktif ve özellikle Cumhurbaşkanımızın liderimiz olduğu ve siyasi hayatına 16 yaşında Beyoğlu Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyesi olarak başlamış Bir dünya liderinin, bugün dünyaya yön veren bir liderin yolundan gidiyoruz. İdolümüz, örneğimiz Sayın Cumhurbaşkanımız. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın partisinde siyaset yapmak ve onun geçtiği yollardan geçiyor olmak bizim için bir defa gurur vesilesi ve bunun hakkını hep vermeye çalıştık. Tabii teşkilatta görev almaya başladıktan sonra sahada daha aktif, daha görünür, gençlerle daha çok içe, gençlerin siyasete biraz daha ısındırılmaya çalışıldığı ekip oluşturmaya çalıştık ve ekibimizle beraber bu geçtiğimiz 5,5 yıl içerisinde birçok çalışmaya imza attık. Öncelikle Afyonkarahisar Gençlik Kolları Başkanı olarak Afyonkarahisar gençliğinin belediyelerle, kamu kurumlarıyla, siyasi partilerle aralarındaki köprü görevini gördük. Onların biraz daha kamu kurumlarında, işte biraz daha belediyelerde gençliğe yönelik faaliyetlerin artırılmasını sağladık. Tabii bir diğer husus da şu konuya mutlaka değinmek gerekiyor. Biz ayda bir sefer Cumhurbaşkanımızla bir araya geliyoruz. Cumhurbaşkanımızla bir araya geldiğimizde gençlerimizin sorunlarını kendisine aktarma imkanımız oluyor. Yani şunu ifade etmek istiyorum. Sadece Afyonkarahisar Gençlik Kolları'na değil, aynı zamanda Türkiye'nin bütün gençlerine, sadece Afyonkarahisar gençliğine değil, Türkiye'nin bütün gençlerine dokunma fırsatımız oluyor. Hemen küçük bir örnek vereyim size. Bundan daha önceki süreçte formasyon dediğimiz üniversite öğrencilerimizin liseyi, üniversiteyi bitirip sonra ilaveten bir sene daha aldığı bir formasyon eğitimi vardı.
Evet.
4 yıl lisans eğitimini alan bir öğrenci akabinde bir yıl daha formasyon alıp öğretmen olabiliyordu. Öğretmenlik hakkı elde edebiliyordu. Daha önceden bu sistem, formasyon sistemi son sınıfta seçmen olarak alınabiliyorken son yıllarda bu sistem değiştirilmiş. Üniversiteden sonra formasyon eğitimi eklenmişti. Biz bunu Cumhurbaşkanımıza ilettik il başkanlarının toplantısında. Dedik ki Sayın Cumhurbaşkanım, gençler 4 sene üniversite okuyor. Akabinde 1 yıl formasyon alıyor. Bu da onların bir yıl daha geç iş hayatına, evlilik hayatına, aile hayatına bir yıl daha geç süreyle başlamasına sebep oluyor. Biz dedik bunun düzeltilmesini, eski haline getirilmesini istiyoruz. Yani bir öğrenci üniversite son sınıftayken hem öğrenci hem de seçmeli ders olarak formasyon alsın ve hayata bir sene geç başlamasın dedik. Ve Cumhurbaşkanımız anında YÖK başkanımızı arayarak bu sorunun giderilmesi talimatını verdi.
Ve giderildi.
Yani sadece Afyon, tabii ki de biz şu anda sadece Afyonkarahisar gençliği değil, aynı zamanda Türkiye'nin bütün gençliğine, Türkiye'nin, dünyanın en büyük gençlik oluşumu olan AK Parti Gençlik Kolları olarak hizmet etmeye çalışıyoruz.
Şimdi önümüzde bir seçim var. Cumhurbaşkanlığı genel seçimleri. Siz de Recep Tayyip Erdoğan'ın ardında milletvekili adayı oldunuz. Kısa, net bir soru. Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Neden Recep Tayyip Erdoğan? Soru kısa ve net ama bunun cevabı çok uzun. Şimdi neden Recep Tayyip Erdoğan'ı anlatmaya başlarsak herhalde sabah ederiz diye düşünüyorum Furkancığım. Ama benim için çok önemli bir sebep var. Cumhurbaşkanımızın bu kadar çok bende karşılık bulması bir samimiyeti, iki toplumla, milletiyle, seçmeniyle, vatandaşıyla olan iletişimi ve üç yerli ve milli olması. Her şeyden evvel neden Recep Tayyip Erdoğan'ın cevabı yerli ve milli bir lider olması ve bu millete daha önce hayatında hiçbir döneminde, toplumun hiçbir döneminde kazanmadığı, kazanamadığı itibarı dünya üzerinde kazandırması.
Kısa soruya kısa net bir cevap oldu.
Evet, biraz uzatabilirdik ama uzatmayalım Furkan'cığım.
Sizin de vaktinizi almayarak diğer soruya direkt geçelim. Yine seçim özelinde bir soru. Cumhur İttifakı 15 Temmuz sürecinden sonra MHP ve AK Parti yakınlaşmasıyla ve daha sonra büyüyerek devam etti. Şu anda da Cumhur İttifakı olarak seçimlere giriyor Recep Tayyip Erdoğan'ın adaylığında. Cumhur İttifakı nasıl bir oluşum? Bu bize biraz bundan bahseder misiniz?
Cumhur İttifakı, öncelikle şunu ifade etmek lazım. Cumhur İttifakı bir hesap ittifakı değildir. Cumhur İttifakı bir plan, program çerçevesinde ortaya çıkmış bir ittifak değildir. Cumhur İttifakı diğer ittifaklar gibi içinde hesaplar bulunduran, kirli hesaplar bulunduran bir ittifak değildir.
Sayın Akşener, çok özür diliyorum, yine böldüm. Bu konuda geçtiğimiz aylarda demişti. Yani bizimki bir duygusal bir ittifak değil, bizimki bir hesap ittifakı demişti kendisi. Yani bizde matematik gibi bazı şeyler vardır, buna uyulur. Biz Cumhur İttifakı gibi birbirimize ölümüne bağlı değiliz demişti. Sanırım tam olarak bundan bahsediyorsun.
Evet, zaten masadan kalkmalar, geri oturmalar, masanın altında gizlenmeler, masanın arkasına saklanmalar, kenarında durmalar, bunlar bunun göstergesi. Millete anlatamadıkları, anlatamayacakları birçok şey var. Bakıyoruz bugün altılı ittifak diyorlar. Yedincisi HDP görüyoruz, Yeşil Sol Parti.
Bugün resmi olarak açıkladı HDP.
Bugün resmi olarak açıkladılar Cumhurbaşkanlığı Kemal Kılıçdaroğlu'na, milletvekilliğinde Yeşil Sol Parti'ye, HDP'ye destek istiyoruz diye. Yani bu ittifakın karşımızdaki biz zillet ittifakı diyoruz. Gerçekten zillet. Yıkım ittifakı diyoruz. Gerçekten öyle. Baktığımız zaman bu ülkeye vaat ettikleri, vatandaşımıza, milletimize vaat ettikleri yıkmaktan, bozmaktan, alaşağı etmekten başka hiçbir şey yok. Ve milli ve manevi ne kadar değerimiz varsa da hepsiyle hesapları var. Hepsiyle bir meseleleri var. Rabbim fırsat vermesin. Cumhur İttifakı bu milletin bekası için, bu milletin bekası için kendiliğinden ortaya çıkmış ve bütün nefsi arzuları bir kenara bırakmış iki tane liderin yan yana kol kola girmesiyle oluşmuş bir oluşumdur. İnşallah uzun yıllarda bu birlikteliği, Cumhur İttifakı'nı görmeyi umut ediyoruz inşallah ülkemizin bekası için.
Bu konuda seçim özelinde biraz da sizin özelinizde devam etmek istiyorum ben son sorularımıza gelirken. 5 yıldır, 5 yıl aşkın süredir biraz önce de söylediğim gibi Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yapıyorsunuz. Ticari girişimleriniz var. Sizin adınız milletvekilliği aday adaylığı sürecinde çok zikredildi. Sonlara doğru isminiz açıklandı. Bu süreç nasıl oldu? Milletvekili adaylığına, aday adaylıktan adaylığa gelen süreç nasıl oldu? Bu fikir sizin hep aklınızda var mıydı? Bir hedef miydi? Yoksa görev işte istenmez verilir anlayışıyla mı oldu?
Şimdi Furkan'cığım şöyle, elbette siyaseten bir insan siyaset yapıyorsa mutlaka bir hedef olmak zorunda. Yani kimse hedefsiz siyaset yapmaz, bence yapmamalı da zaten. Bizler genciz. Benim yaşım, ben 1993 doğumluyum. 29 yaşındayım. Ağustos ayında 30'uma gireceğim.
Siyaseti elbette bir hedef doğrultusunda yapıyoruz. Ama son tahlilde tek bir emelimiz var. Ülkemize, vatanımıza, milletimize, memleketimize hizmet etmek. Burada önümüzdeki sıfatın AK Parti Gençlik Kolları Başkanı, milletvekili adayı, belediye meclisi, il genel meclisi, milletvekili ne olduğunun hiçbir önemi yok. Bizim tek bir gayemiz var. Şehrimize ve ülkemize hizmet etmek. Dolayısıyla bu milletvekili aday adaylığı sürecinde de sağ olsun birçok teşkilat mensubu abimiz, ablamız, arkadaşlarımız, beraber yol yürüdüğümüz arkadaşlarımız bu noktada bize hep bir teşvikte bulundular. Yani biz bu sene seni görmek istiyoruz. Biz bu sene senin aday adayı olmanı istiyoruz diye. Tabii bağlı olduğumuz bir genel merkez var. Gençlik Kolları Başkanı olduğumuzdan dolayı bağlı olduğumuz bir genel merkez var. Kendi inisiyatifimizde biz böyle bir karar alma durumunda değiliz elbette. Bu noktada genel merkezimizin, Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanımızın da bize bir talimatları olmuştu, çağırmıştı. Daha sonra süreç başladıktan sonra biz başvuru yapmak için acele etmemiştik. Yine Gençlik Kolları Genel Başkanımıza, ilk başkanımıza bir görüşmemiz oldu. Biraz sürede uzatıldı. O vesileyle biraz daha beklememiz gerektiğini düşündük. Daha sonra son tahlilde işte başvuruların bitmesine birkaç gün kala biz de aday adayı olmaya karar verdik. Sağ olsunlar yani İhsaniye'den de Döğer'den de Afyonkarahisar'ın birçok yerinden beraber yol yürüdüğümüz arkadaşlarımız, kardeşlerimiz biz başvuru günümüzde yalnız bırakmadılar. Bu da bizim için ayrı bir gurur kaynağı oldu. Ayrı bir mutluluk kaynağı oldu. O günü hiç unutmuyorum. Gerçekten ilk defa gözlerim dolarak yani o anı benim için tarif edilmez bir duygu yoğunluğu yaşadım o anda. İnşallah Rabbim hakkımızda hayırlısı neyse onu nasip etsin. Bizim için milletvekili adaylığı, gençlik kolları başkanlığı bunların hepsi gelip geçici. Bizim için asıl olan tek bir şey var. Cumhurbaşkanımızın hak davası ve memleketimize hizmet etmek. Başka hiçbir gayemiz yok.
Teşekkürler. Son birkaç sorumuz var. Son sorumuz biraz seçimle, gündemle alakalı yine. Buradan tekrardan biraz gençliğe dönmek istersek, sizin de yolunuzu anlattınız, nasıl bir süreç olduğunu. Siyasetle uğraşmak isteyen birinin mutlaka bir hedefinin olması gerektiğinden bahsediniz. Hedefsiz siyaset yapılmaz dediniz. Burada genç arkadaşlarımız da var kamera arkasında. Bazıları siyasetle uğraşıyor, bazıları uğraşmayı düşünüyor. Ne tür tavsiyeler verirsiniz?
Öncelikle ben 18 yaşını doldurmuş, hatta doldurmaya yakın birçok genç kardeşimize şunu tavsiye ediyorum. Ülkesinin, memleketinin sorununa kesinlikle kulak tıkamasınlar. Bu işler ne yazık ki genç yaşlarda bu işlerle dertlenmek de oluyor. Yani bir insan 18-20 yaşına geldiğinde eğer ülkesinin, memleketinin sorunlarına dair bir fikri yoksa, en azından bir bilgisi yoksa, fikir belki oluşmamış olabilir ama en azından bilgisi yoksa o insanın ileride topluma yararlı olabilmesi biraz düşük bir ihtimal. Dolayısıyla bizim gençlerimize öğütümüz şu. Yaşı kaç olursa olsun aklı ermeye başladıktan sonra siyasetle, memleket meseleleriyle ilgilenmesi ve daha sonra kendine yakın hissettiği, doğru ve samimi bulduğu bir oluşumda yer alması, görev alması.
Kesinlikle AK Parti demiyorsunuz yani.
Öyle bir iddiamız yok ama bugün en doğru yol bu yol olduğunu ben şahsen inanıyorum. Gençlerimize de bunu anlatmaya çalışıyorum.
Elbette farklı siyasi partiler, farklı sivil toplum kuruluşları, farklı görüşlere sahip oluşumlar var. Ancak bir kardeşimizin muhaliflerle de karşılaşıyoruz. Yeri geliyor saha çalışmalarımızda bizden farklı düşünen, bizden ayrı düşünen genç kardeşlerimizle de karşılaşıyoruz. Onları da dinlemek istiyoruz. Onlara da fikir alışverişi yapmak istiyoruz. Ama bir gencimizin 18 yaşında, 17 yaşında, 20 yaşında bir gencimizin ülkesinin meseleleriyle, şehrinin meseleleriyle ilgileniyor olması, beni desteklesin veya desteklemesin, fikir sahibi olması, fikir beyan etmesi, eleştiri yapması, yapıcı bir eleştiri yapması, bu bizi mutlu ediyor. Biz bu fikir alışverişinden mutlu oluyoruz. Dolayısıyla bütün genç kardeşlerimize tavsiyemiz mutlaka apolitik olmasınlar, sosyal olsunlar, sahada olsunlar, ülkesinin, şehrinin, memleketinin sorunlarına kulak tıkamasınlar. Merhum Vali Recep Yazıcıoğlu'nun bir sözü vardı. Sistemin içerisine minimum düzeyde dahil olmadan sistemi değiştiremez. Yani senin eğer bu sistemle alakalı sıkıntıların varsa senin bu sisteme dahil olup içeriden bir şeyleri düzeltmen lazım.
Yani dışarıdan eleştiri bir yere kadar mı oluyor?
Dışarıda olup sadece sözlü eleştiri yapmak o en basit olanı, o en kolay olanı ve işin açıkçası hiçbir işe yaramayan.
Evet.
Bugün baktığımız zaman bir insanın kendini geri plana tutup sadece birilerinin vermiş olduğu emeği eleştirmesi ne kendisine ne de bu ülkenin geleceğine hiçbir şey katmayacağını düşünüyorum.
Son sorumuza geçmeden önce bir de biraz da bulunduğumuz yerle alakalı sorular sormak istiyorum. Şu an İhsaniye ilçesinin Döğer kasabasındayız. Sizin biraz önce konuşmanızda dediniz ki Bayat ilçesiyle kıyaslayarak Bayatlı izleyenlere saygısızlık olmasın, yanlış anlaşılmasın. Döğer bir Bayat kadar var dediniz. Yani küçümsenmeyecek bir yer dediniz. Döğer'i, İhsaniye'yi biraz anlatır mısın?
Ya şimdi Döğer bir defa medeniyet şehri. <laughs> Medeniyetin beşiği diyebiliriz Döğer için. Frig Vadimiz var, işte Emre Gölü'müz var. Birçok yere uzanıyor yani, devam ediyor. Çok büyük bir coğrafya, İhsaniye coğrafyası. İhsaniye merkezi de, beldeleri de, Yaylabağı, Gazlıgöl, Kayıhan, Döğer hepsi bizim için çok çok kıymetli. Ben şunu söylemek istemiştim. Aslında söylediğim şuydu. Döğer'in hem nüfus olarak hem yüz ölçümü olarak işte bir esnaf ziyareti programımız vardı bugün.
Hı hı.
Biraz geç geldiğimiz için programı gerçekleştiremedik. Acaba yetişir mi düşüncesiyle onu konuşurken yani biz Bayat'ta bile bir pazar yerine, Bayat ilçemizde bir pazar yeri ziyaretinin sabahtan başlayıp akşamın geç saatine kadar, pazar dağılana kadar anca bitirebildiğimizi, esnafa da geçmekle beraber bütün günü Bayat'ta harcadığımızı, Döğer'in de en az Bayat kadar büyük olduğunu, yani o ilçe olduğu için ve burası da belde olduğu için öyle bir kıyaslama yaptık.
Evet.
Kesinlikle maksadımız <laughs> ne Bayat'ta ne Döğer'le kimseyi incitmek değil. Buradan yanlış anlaşılmaya da sebebiyet vermeyelim. Durum bu şekilde.
Son sorumuza geçelim. Sorumuz çok net. Biraz da seçmenlere yönelik. İsterseniz kameraya dönüp de konuşabilirsiniz.
Evet.
Sayın Ethem Karahan, Afyonkarahisar neden sizi seçsin?
Evet. Afyonkarahisar neden bizi seçsin? Afyonkarahisar bizi seçerse inşallah Afyonkarahisar'ımızın her bir noktasına, her bir köyüne, ilçesine, beldesine ulaşacağız. Gençlerimiz de özellikle gençliğin sesi olmak için Afyonkarahisar bizi seçmesi lazım. Afyonkarahisar'da şu anda en genç milletvekili adayı benim. Diğer siyasi partilerde benden daha genci aday olarak yok ne yazık ki listelerde. Bu da Cumhurbaşkanımızın gençliğe verdiği önemi gösteriyor. Biz de genç, heyecanlı, enerjisi yüksek bir milletvekili adayı olarak Afyonkarahisarlı seçmenlerimizden, Afyonkarahisarlı büyüklerimizden, abilerimizden, ablalarımızdan, dostlarımızdan şahsımıza destek istiyoruz. Eğer milletvekili seçilirsek İnşallah karış karış şehrimizi tekrar dolaşacağız. Bütün meselelere, bütün sıkıntılara çözüm bulmak için elimizden geleni yapacağız Furkancığım. Maksadımız, gayemiz o. Derdimiz en başında da söylediğimiz gibi memleketimiz için, ülkemiz için çalışmak. Rabbim inşallah bize, ülkemize ve memleketimize hizmet etmeyi nasip eylesin diyoruz. Son söylediğimiz bu yani.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Kıymetli izleyiciler, Afyonkarahisar AK Parti İl Gençlik Kolları Başkanı, aynı zamanda milletvekili adayı Sayın Ethem Karahan dar vaktinde bizi kırmadı. Sorularımızı cevapladı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bundan sonra da bu tür röportajlarımız devam edecek. Bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.